Merhaba kedi severler. Bugünkü videomuzda sıra dışı ve bir o kadar da ilginç bir kedi türüyle tanışacağız. Sfenks kedileri. Bu tüysüz kediler hakkında muhtemelen hiç duymadığınız elli şaşırtıcı bilgiyi paylaşacağım. Hazırsanız hemen başlayalım. Köken ve tarihçe. Sfenks kedileri doğal bir genetik mutasyon sonucu tüysüzdür. İlk Sfenks kedisi bin dokuz yüz altmış altı yılında Kanada'da doğdu. İsmini Antik Mısır'daki Sfenks heykelinden almış olmasına rağmen kökenleri Kanada'dır. Sfenks kedileri bin dokuz yüz yetmişlerde resmi olarak bir cins olarak tanındı. İlk başta Kanadalı tüysüz kedi olarak adlandırılmıştır. Sfenks kedileri tüysüzlüğü baskın bir genetik özellik olarak taşır. Bu kediler dünyanın en egzotik kedi türlerinden biri olarak kabul edilir. Görünüşleri nedeniyle bilim kurgu filmlerinde sıkça kullanılırlar. Antik Mısır'a benzeyen görünümleri onların daha eski bir tür olduğu algısını yaratır. İlk zamanlarda soğuk iklimlerde yaşadıkları için dikkatli üreme programları uygulanmıştır. Fiziksel özellikler. Tüysüz gibi görünseler de derileri ince bir şeftali tüyü dokusuna sahiptir. Ciltleri genellikle pembe veya açık renklidir ancak farklı renk ve desenlerde olabilir. Bıyıkları genellikle kısadır veya hiç yoktur. Kaslı ve güçlü bir vücut yapısına sahiptirler. Kulakları çok büyüktür ve radar gibi görünür. Gözleri büyük ve limon şeklindedir. Normal kedilere göre daha yüksek bir vücut sıcaklığına sahiptirler. Patileri diğer kedilere göre daha uzundur. Sfenks kedilerinin sarkık bir cilt yapısı vardır. Kışın daha fazla yağ depolayabilirler çünkü tüyleri yoktur. Karakter ve davranış. Çok sosyal ve oyuncu kedilerdir. İnsanlara karşı sevgi dolu bir yapıları vardır. Diğer evcil hayvanlarla kolayca arkadaş olabilirler. Çok meraklıdırlar ve sürekli yeni şeyler keşfetmek isterler. Sahiplerine karşı adeta bir köpek kadar bağlıdırlar. Kucakta yatmayı çok severler çünkü vücut sıcaklığını korumak isterler. Sfenks kedileri çok zeki ve eğitilebilir kedilerdir. Kapıları açma ve oyuncakları taşıma gibi becerileri öğrenebilirler. İlgi odağı olmayı severler ve sizi sürekli takip ederler. Enerjik doğaları onları harika birer oyun arkadaşı yapar. Bakım ve sağlık. Tüyleri olmadığı için düzenli banyo yapmaları gerekir. Derileri yağlı olduğu için özel kedi şampuanları kullanılması önerilir. Kulakları büyük olduğu için kir birikimine karşı hassastır. Soğuk havalarda üşümemeleri için kıyafet giydirilebilir. Güneş ışığına karşı dikkatli olunmalı çünkü ciltleri hassastır.
Sfenks kedileri hipoalerjenik olarak bilinse de tamamen alerji dostu değildir. Beslenmelerine dikkat edilmezse kilo alma eğilimleri vardır. Genetik hastalıklara yatkınlıkları olabilir, düzenli veteriner kontrolleri şarttır. Kalp hastalıkları, özellikle hipertrofik kardiyomiyopati riski taşırlar. Tırnaklarını düzenli olarak kesmek önemlidir çünkü deriyle temas eden tırnaklar zarar verebilir. İlginç ve şaşırtıcı detaylar. Sfenks kedilerinin bir kediden çok insan gibi davranıldığı söylenir. Tüysüz olmaları onları tamamen kokusuz yapmaz. Isınmak için sık sık battaniyelere sarılırlar. Uzaylı görünümleri nedeniyle bazı insanlar onları garip bulur. Tüysüz olmalarına rağmen derileri desenli olabilir. Sfenks kedileri oldukça popülerdir ancak nadir oldukları için pahalıdırlar. İlk bakışta soğuk görünseler de inanılmaz derecede sıcakkanlıdırlar. Tüysüz olmaları nedeniyle ev temizliği açısından avantajlıdırlar. Sfenks kedileri yarışmalarda sıkça ödül kazanır. Onlar yalnızca evcil hayvan değil, adeta birer yaşam arkadaşıdır. Ve işte Sfenks kedileri hakkında elli şaşırtıcı bilgi. Onlar gerçekten benzersiz ve inanılmaz kediler, değil mi? Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca yorumlarda en ilginç bulduğunuz bilgiyi paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.